Konut satışlarını bir irdeleyelim. Çünkü iki bin yirmi dörtte konut piyasasında bir hareketlenme olmuş. İyi. Konut piyasasının canlanması lazım. Daha da canlanması lazım. Böyle evler satılmalı, satılmalı. Çünkü çok sayıda kiracı var. Kiracı oranı yahu yüzde altmışların üstündeydi ev sahibi oranları. Şimdi yüzde elli altılara indi. Şimdi bunun yükselmesi tekrar yüzde altmışın üstüne çıkması lazım ki kiracılar bu fahiş ev kiralarıyla boğuşmasınlar. Bir ev sahibi olsunlar. Aman ha beni ev sahibi bugün çıkarımı yakın, yarın çıkarımı korkusu yaşamasınlar. Çünkü barınmak en elzem, en hayati önceliklerden biridir bir kentli için. Şimdi dolayısıyla konut alabilmenin yolu da konut piyasasının canlanmasıyla mümkün. Konut piyasası nasıl canlanacak? Vergiler, daha doğrusu vergi değil krediler. Kredi muslukları açılacak ve faizler olabildiğince konut faizleri düşecek. Düşecek ki krediler açılacak ki musluk, vatandaş kiracı iken ev sahibi olabilsin. Evet, konut satışları iki bin yirmi dörtte artmış. Bu iyi bir haberdir. Bu artışın daha da devam etmesi gerekmektedir. Türkiye genelinde iki bin yirmi dört yılında tapu dairelerinde yapılan işlem sayısı on sekiz milyon yedi yüz yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz oldu. Bu rakam önceki yıl on sekiz milyon iki yüz seksen beş bin dokuz yüz seviyesindeydi. Aslında güzel bir artış var burada. Yani öyle az değil. E, baktığımız zaman iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz bin seviyesinden yedi yüz yirmi altı bine çıktığına göre beş yüz bin daha fazla ev satılmış. Bu önemli. Bakınız niye önemli? Küçümsemeyin bunu. Çünkü krediler, kredi muslukları kapalı. iki milyondan fazla sana kredi vermiyor. E bir de faiz oranları yüzde elli konut fiyatlarında. Konut sağlısı şeylerinde, kredilerinde. E yüzde kırka indiler, otuza falan indiler ama yüksek. Bazıları kampanya yaptı. Yine yüksek. Buna rağmen beş yüz bin konut satılması önemli. Satılan gayrimenkul sayısı iki bin yirmi üçe göre yüzde üç virgül dokuz artarak üç milyon altmış beş bin sekiz yüz yetmiş ikiye yükselmiş. Bu satışlardan elde edilen harç geliri doksan bir milyar beş yüz doksan beş milyon lirayı da aşmış. Diğer işlemlerle birlikte iki bin yirmi dörtte elde edilen toplam tapu harç geliri önceki yıla göre yüzde altmış artışla doksan altı milyar yüz otuz üç milyon lirayı geçmiş. İşlemlere bakalım. Gayrimenkuller sayı üç milyon altmış beş bin sekiz yüz yetmiş iki ipotekli, bir milyon üç yüz elli dört bin otuz beşi intikal, dört yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş dört düzeltme, yüz on bin iki yüz otuz sekiz, kamulaştırma yetmiş bin yedi yüz on dokuz, ayırma elli beş bin beş yüz elli altı, diğer işlemlerde on üç milyon adet olarak kayıtlara geçiyor. En yüksek işlem iki milyon yetmiş iki binle Aralık ayında olmuş. Bu sayı Haziran'da bir milyon yetmiş beş binde kalmış. Yıllara göre gayrimenkul satışlara baktığım zaman iki bin yirmi dörtte üç milyon altmış beş bin, iki bin yirmi üçte bu iki milyon dokuz yüz kırk dokuz binmiş, düşüş olmuş. iki bin yirmi ikide üç milyon iki yüz otuz dört binmiş, iki bin yirmi birde üç milyon yirmi binmiş, iki bin yirmide iki milyon yedi yüz elli dört bin beş yüz elli olarak kayıtlara geçmiş. Şimdi hatırlayacaksınız iki bin yirmilerde faiz yüksekti. Sanırım yüzde yirmi dört mi yirmi üç bandında falan kadar gelmişti, öyle hatırlıyorum. Ee, o zaman bakın düşmüş şeyler, konut satışları. Lakin iki bin yirmi birden sonra malumunuz faizler aşağı doğru tek haneye indirilince artışlar oluyor. Bir bakıyorsunuz iki bin yirmi üçte koridorlama olarak bir anda faiz artışları başlayınca ilk basamak basamak orada bir düşüş oluyor ama iki bin yirmi dörtte faizlerin yaklaşık yedi ay boyunca yüzde ellide kalmasına rağmen bu rakamın, yani üç milyon altmış beş bin sekiz yüz yetmiş ikinin, e, yetmiş iki adet ev satılması önemli konut piyasası için. En çok gayrimenkul nerede satıldı? İstanbul'da üç yüz elli yedi bin sekiz yüz yetmiş üç ile zirvede yer aldı. Mega kenti iki yüz dokuz bin iki yüz kırk dört ile Ankara, yüz kırk dört bin yüz seksen üç lirayla, yüz seksen üç ile de İzmir takip etmiş. Umut ediyoruz ki kiracılar artık bu kiracı olma derdinden, o ıstırabından efendim kurtulurlar da bir ev sahibi olurlar. Böyle başları sokabilecekleri bir yuvaları olsun, kira dertleri olmasın. Çünkü zor. İstanbul, Ankara, İzmir'de kiralar oho ortalama on beş on altı bin, on yedi bin, on sekiz bin. Yani o da mütevazı setlerde böyle mütevazı evleri veriyorlar on beş bin, on altı bin liraya yani. Şimdi dolayısıyla ev sahibi olunca, olunca bu dertlerden kurtuluyorsun. Bu dediğim gibi fahiş. Gerçekten kira fiyatları fahiş. Ah, şimdi yüzde elli sekizde zam geldi. Bu ay mesela bu ay sözleşmesi biten bir ev sahibi, daha doğrusu bir kiracı yandı. Ne? Yeniden sözleşmesini yenileyecekse ev sahibiyle yüzde elli sekiz arttırmak zorunda malum mevcut kirayı. Peki.